Gel baba. Arkadaşlar burası Eminönü Hayvan Pazarı Petshop. Gördüğünüz gibi her şey var. Kedi mamaları, köpek mamaları. Tabii her taraf Beşiktaş bayraklarıyla donatılmış. Civcivler.
Çark al oğlum kendine, çark. O seni kurtarmaz.
Bu böyle daha yumuşak böyle yok.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Buyur abi.
Kedi mamaları, kuş mamaları. Her şey var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Salyangozlar.
3 yaşında kakadu var bir tane.
Çürük, salyangoz.
Ha, yok ya. Ya var ya ben yani.
Kedi mamaları. Evet arkadaşlar, burası petshop tarzı da diyebiliriz. Hayvan pazarı. Kedi, köpek, kuş, bıldırcın, civciv, kedi mamaları, köpek mamaları, her şey var. Tabii ki şanlı Beşiktaş her yerde. Bayrakları asmışlar. Yuvalıklar.
Aynı şeyi aldım. 70 lira demişler.
Abi orada bizim Adnan, ben 46 yaşındayım. Adnan vardı orada, düğünü oldu, 20 gün sonra öldürdüler çocuğu. Göztepe çocuğu.
Kolay gelsin iyi. Evet arkadaşlar, hayvan pazarı Eminönü'nde burası. Yani aklınıza gelebilecek ihtiyaçlarınızı buradan halledebilirsiniz. Yolu düşen uğrasın. Burası Mısır Çarşısı'nın hemen yanı. Eminönü'nde Mısır Çarşısı'nın hemen yan tarafı. Arkadaşlar abone olmayı unutmayınız lütfen. Destekleriniz önemli.